Merhabalar. A101'den bu çim biçme makinesi, çim kırpma mı diyelim neyse makinesini almıştım. Kiwi marka. Gayet fiyatı uygundu. Şimdi bunun tabi bu tip fiyat uygun ürünlere biraz temkinli yaklaşıyoruz. Yani aynısının mesela muadilinin Bosch'u var. O biraz daha pahalı. Acaba bunu aldım ama iş görüyor mu görmüyor mu? Veya işte pili randımanlı mı değil mi? Onu merak ediyordum. Şimdi bir müddet kullandım bunu. Zaten şu şeyinden de belli oluyor. Bu bıçağın değişmesine, bir de bunun uzun bıçağı var. Yani makas gibi değil de testere gibi olan uzun bıçağı var. Yani çitleri falan biçmek için böyle. Ancak ben şimdi burada şeyi göstermek istiyorum. Bu acaba gerçekten yoğun otlarda işe yarıyor mu yaramıyor mu? Yani şuraya şöyle bir bakacak olursak burası gayet yoğun uzamış çimlerin olduğu bir yer. Epey bir yağmur yağdığı için Ankara'ya ilgilenemedik buralarla. Şimdi bunu bakalım burada deniyorum. Çalışıyor mu çalışmıyor mu veya nasıl bir çalışıyor onu göstermek istiyorum sizlere. Lavantaların etrafına hep çimenler bürümüş. Ama bakın burada mesela lavantamızın şöyle güzel yeni yeni sürgünleri var. Çok güzel. İnşallah tuttular. Şimdi onlara zarar vermeden etrafındaki çimenleri temizlemeye çalışayım. Yani pil ömründen de bahsedersek ben bunu ilk şarj ettikten sonra bir kullandım. Epey bir gitti aslında. Yani tahminimin ötesinde bir verimi oldu. Yani genel olarak eğer çok fazla, eğer kalın bir ot veya işte bitki kesmeyeceksek veya çok yoğun bir çimen ota sokmayacaksak çalışıyor. Ama biraz önce sesi duydunuz. Eğer fazla ilerlersem zorlanmaya başlıyor. Mesela bir daha deneyelim.
Yani bu şekilde ben şey yaptım metot olarak ileri geri küçük küçük hareketlerle alanı temizlemeye çalışıyorum. Yani bu aynı miktardaki yeri mesela makasla, çim makasıyla falan ayıklamaya kalksaydım herhalde hem çok yorucu olurdu hem de çok zaman alırdı. Ama bununla gayet güzel iş görüyor. Yani ben şöyle söyleyeyim, verdiğim para 340 liraydı galiba. Onu hak etti mi hak etmedi mi sorusunun cevabı bence evet. Gayet güzel hak etti. Aldığı paraya değen bir cihaz. İşte USB'den şuradan arkasında şarj yeri var. Normal USB'den telefonunuzu şarj ettiğiniz adaptöre kendi bir kablosu var. Onu takarak şarj ediyorsunuz. Şarj süresi de makul sayılır. Yani işte birkaç saat sürüyor ama ondan sonra gene kullanıyorsunuz. Diyerek bitirmiş olalım.